Şöyle arkadaşlar pazarın girişinde şöyle ilk yerimizi şey diyoruz. Karpuzlar tane 2,5. Çilekler iki tanesi şöyle iki tanesi 6 lira 95 kuruş, yani 7 euro. Burada sıkılmış çilekler var. Kendiniz de, hazır kendiniz de yapabiliyorsunuz, yaptırabiliyorsunuz burada. 100 gramı. Kendiniz alıyorsunuz, kasaya kendiniz götürüyorsunuz. İki kabı reklamdaymış, 3 lira 95 kuruş. 5,5 lira arkadaşlar. Ananasın tanesi 4 euro. Avokado dediğimiz 2 lira 95 kuruş. Mangonun kilosu 3 lira arkadaşlar, 2 lira 95 kuruş. Burada da satabiliyorsunuz. Şurada zaten yazıyor. Tadı şeymiş arkadaşlar. Ne diyorlar? Tatlı diyor, tadı tatlı diyor. Burada portakalın 4 kilosu 6 euro 95 kuruş. İncir 4 lira 95 kuruş. Beyaz üzüm 3 lira 95 kuruş. Yani kilosu 4 euro arkadaşlar. Limon taneden satılıyor. 59 kuruş. Efendim söyleyeyim. Muzun kilosu yazmıyor. Şurada. Böyle torba halinde arkadaşlar. 1 euro.
Şu küçükler yani bu tarz 2 lira 95 kuruş. Bunlar 3 lira 95 kuruş. Bu küçükleri yarım kilo 3 lira. Geef mevrouw. Kabak. Kabak 1 lira 25 kuruş tanesi. Patlıcan tanesi 1 lira 25 kuruş. Efendime söyleyeyim. Acı biber 100 gramı 2 lira. Şu kırmızı biberin. Bunlar torba halinde. Efendime söyleyeyim 3,5 euro. Salatalık tanesi 1 lira 25 kuruş. Kırmızı pancar. Bir kilosu 1,5 euro. Bunlar pişmiş olan, haşlanmış olan pardon. 1 lira 89 kuruş. Raude witte kırmızı beyaz lahana. Bir kilosu 1 lira 89 kuruş. Elma. Dur bakayım elma. Fiyat yazmıyor arkadaşlar. Armut. Sorry. Şöyle. Soğanın kilosu 1,5 euro.
Hop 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 hop.
Paşa hop hop hop.
Alles moet op.
Alles moet op. Hop hop diğer şey bitmeli diyor o kadar.
Ja, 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 jongens.
<laughs>
Allemaal wat lekker, allemaal wat lekker, allemaal wat lekker.
Pazar her yerde pazar arkadaşlar. Patates var. Patatesimiz 2 kilosu 3 lira 95 kuruş. Kapatacağım. Öbür tarafta da ucuz bir yer var. Oraya bakacağız. Like'layın, yorum yapın arkadaşlar. Arkadaşlar buradan çıktık. Şöyle. Hollanda'dayız.
Burada yani tarihi bitmek üzere, tarihin bitmek üzere ya tarihi bitmek üzere ürünler var burada. Efendime söyleyeyim, yani bir örnek mesela şurada 1 lira diyor tanesi. Bu içinde baharatlı dediğimiz şöyle bir tanesi 1 euro. 1 euro ne kadar gelir? 100 gram falan gelir diyorum. Hadi diyelim 200 gram gelsin. Şöyle 1 lira. Yani doyumluk diye tadımlık. <laughs> Yumurtalarımız efendime söyleyeyim 10 tanesi 2 lira 25 kuruş. Burada 3 tanesi kijken. Chef, vraag je. En welke kant is 3 voor een euro? Of voor 2,50, sorry. Alles.
Die kant niet. Nee, 3 voor 2,5, 3 voor 5.
Snap je het een beetje nu?
3 voor 2,5.
Deze? Oké. Oké, 3 tanesi 2,5 euro diyor. Bir tane bundan. Arkadaşlar. Lan bu da koyun beynine benziyor. Bu nasıl bir peynir? <laughs> Bu ne? Lor peyniri. Buranın genellikle Fransız peyniri olur arkadaşlar. Bir tane bundan aldık. Bir tane de şu küflüden alalım. Şöyle. Arkadaşlar bunun bir şey oluyor, tostu oluyor muazzam. Böyle iki. Bir tane daha alacağız. Ne alalım? Şaşırdık. Neyse bundan alalım. Yağlar tanesi 2,5 euro. Tereyağı. Gerçek tereyağı. 250 gram oluyor. 2,5 euro tanesi. Şöyle. Çubuk kraker. İki tanesi 1 euro. Burada geraspte kaas. Bunlar kaç gram oluyor bilmiyorum. Dur bakayım. Tanesi 4 lira 25 kuruş. İki tanesi 8 euro. Gene nereden baksanız yarım kilo yok 600 gram mı? Yarım kilo. Bir kilosu 8 euroya geliyor. Veya bundan alabiliyorsunuz. Tanesi 4 lira 25 kuruş. Kaşar peynir. Şöyle. Ha bir de çiftliymiş arkadaşlar.
Yani 8. aya kadar günü var da. Bunlara göre az kalmış ve onun için bunlar toptan alıp ucuza satabiliyorlar. Bu da fıstık ezmesi. Fıstık ezmesi 1 lira. Yani daha doğrusu iki tanesi 1 lira. Şöyle göstereyim. Ucuz. Gerçekten ucuz. Bunlar süt olması lazım. Süt tozu. Yani kahvelere süt tozu. Efendime söyleyeyim, bunun hepsi süt tozu. İzne gidecek arkadaşlar. <laughs> Şöyle 2,5 euro. Ya fiyatlara bak ya. Gerçekten yani uygunu boş verin. Yani normal dışı. Kahve tozu arkadaşlar. Kahveler, kahve tozu. Kumain Oude kaas yani bekletilmiş peynir. Komain de Komain bu sakatatta tükenilen şey var ya arkadaşlar, üstüne atıyorlar ya, ondan yani, bence bu ondan yani içinde olan o kimyonlu diyelim. Bir koklayalım diyeceğim de şöyle tanesi 2,5 euro. Şokomel, şokomelik 1,5 euro. Paket halinde. Bak 3 tanesi 2,5 euro. Gerçek orijinal. Sıfır şeker ve tarihi var. 8. ayın 29'una kadar. Şöyle şekerler. Şöyle. İki kutusu şekerlerin 5 lira. Genellikle bunlar domuz jelatini falan oluyor arkadaşlar. Bunu almıyoruz. Yiyenlere de afiyet olsun. Bunlar 1 lira. Burada tanesi, 3 tanesi 2,5 euro oluyor.
Ya mozzarella. Şurada mozzarella arkadaşlar. Bak iki tanesi 1 lira. Yani alınmaz mı? Alınır. Anfalık. <laughs> 1, 2. Şöyle arkadaşlar. İki tanesi 1 euro. Efendime söyleyeyim. Bir de bunlar genellikle tuzlu suya batırılmış, yani basılmış diye arkadaşlar. Yani şöyle burada kilosu 6 euro diyor. Bunların hepsi marka oluyor. İki tanesi 1,5 euro. Bunlarda katkı yok arkadaşlar. Kuşbazlar. Bunları biliyoruz artık. Burada şekerler. Bir tanesi 75 tane var. Sakız olması lazım. 1,5 euro. Peynirler kilo 5 lira 95 kuruş. Nineler gülüyor. Peynir ne kadar bekletilmişse yani o kadar fiyatı yüksek oluyor. Tercih edilen peynirler tabii ki kendi peynirleri ve de Fransız peynirlerini tercih ediyorlar. Küflü peynirleri. Şurada gördüğünüz gibi her tür marka var. Her tür bekletilmiş, bekletilmemiş, küflü vesaire. Küflü dedimse yani işte bu baharatlı, baharatsız var. Burayı da böyle göstermiş olduk. Beğenirseniz sevinirim.